28 Ağustos 2024 Çarşamba günden hepinize merhaba. Sağlıkla, huzurla, mutlulukla geçen harika bir gün olmasını diliyorum hepimiz adına. Şimdi biz 10.03'e kadar, yok 10.13 düzeltiyorum. 10.13'e kadar ayın İkizler Burcu'ndaki seyrinde oluyor olacağız ama sert enerjilerde. Çünkü neden? Ay burç değiştirmeden önce Mars'la, Venüs'le ve Neptün'le yapacak olduğu olumsuz görünüm güne biraz agresif, gergin, kazalara ve sakarlıklara açık, yanılgılara açık bir enerjide olacak olduğumuzu anlatıyor. O yüzden günün 11.47'ye kadar olan saat dilimine kadar sakin kalmaya, ilişkilerde kavgaya, gürültüye, gereksiz manipülasyona, kıskançlığa düşmeden hiçbir ilişkimizi, bu iş ve kariyer hayatımızla ilgili olabilir, bu kendi özel hayatımızla ilgili olabilir ama ilişkilerimizde o olumsuz enerjileri çalıştırmadan ilerlemeye özen göstermemiz gerekliliğinin altını çiziyor gökyüzü. Çünkü bu sert enerjiler ister istemez yolunda giden her türlü durumun gerginleşebileceğini ve bu gerginlikle beraber de taşların yerinden oynamasıyla beraber belki de geri dönülmesi çok zor durumlar ve süreçlerle karşılaşabileceğimizi anlatıyor. Yalan, dolan, yanılgı, aldanma, aldatılma, dedikodu, manipülasyon gibi dedikodudan doğan manipülasyon ve yanlış anlaşılmaların, suistimallerin, sansasyonel durumlarında gündemimizde olabilecek olduğunu gösteriyor gökyüzü. Ne zamana kadar? 11.47'ye kadar. 11.47'ye kadar biraz vites küçültmek, biraz sakin kalmak, agresyondan uzak durmak, yolda, trafikte, evde kazalara, sakarlıklara karşı dikkatli olmak, ilişkileri manipüle etmemek, biraz alttan almak, biraz daha özverili, sağduyulu davranmanın aceleci, ani, fevri karar verip hareket etmekten uzak kalmanın avantajlarını yaşarız. Dikkatli olalım. Saat 11.47'ye kadar. Saat 11.47'den itibaren de Ay Yengeç Burcu'na geçecek. Ayın Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber rahat bir nefes alıyor olacağız. Neden? Çünkü yönettiği burca geçecek olan Ay bizim de rahat etmemizi sağlayacak. Daha hassas, çevremize de daha şefkatli ve koruyucu bir enerjide olmaya başlayacak olduğumuz bir 2,5 günlük süreç devreye giriyor. Aşırı evcimen bir enerjiyi çalıştırabiliriz bu 2,5 günlük süreçte. Evimizi, ailemizi, yuvamızı çok sevmek, yaşadığımız ev ortamına önem vermek, Evimizde kendimizi daha huzurlu ve mutlu hissedecek olduğumuz bir enerji çalışabilir. Ama bununla beraber duyarlılığımızın, sezgilerimizin, aidiyetlik ihtiyacımızın da daha fazla ön plana çıkacak olduğu temalarda kendini gösteriyor olacaktır. Yalnız zaman zaman tabii ki değişen bir ruh hali içerisinde de olunabilecek olduğunu da unutmayalım lütfen. Özellikle kızdığımızda ya da bizi hayal kırıklığına uğratan durumlarla karşılaştığımızda köşemize çekilip kabuğumuza sığınma ihtiyacımız da gene bu 2,5 günlük süreçte kendini gösterecek olan enerjiler olacaktır. Çabuk alınıp küsebiliriz. Derine inmeyi seven bir enerjide oluyor olacağız. Ama o derinlerde fazla kalmamaya da özen gösterelim lütfen. İş yerimizi de evimizdeki kadar huzurlu bir yer olmasını istiyor olacağız. Çalışma ortamımızın ve çevremizin çok önemli olacak olduğu, gerçekten böyle daha sakin, daha uyum içerisinde çalışma ihtiyacı hissedecek olduğumuz enerjilerde gene bu 2,5 günlük süreçte çalışacaktır. Duygusal anlamda kendini güvende hissetme ihtiyacımız ön planda olacak ama bununla beraber finans konularında da gene kendimizi güvende hissetmek istiyor olacağız. Para konusunda tutumlu olmanın, kolaylıkla para biriktirmenin enerjisidir Ay Yengeç teması. O yüzden biriktirmeye başlayabilirsiniz. Aklınıza koyduğunuz bir yatırım var. O yatırımla alakalı birikime ne zaman başlayayım? Ayın Yengeç burcundaki temasında başlayabilirsiniz. Bununla beraber eskiyi yad etmek demektir. Çünkü Ay Yengeç teması nostaljiyi seven bir enerjidir. Eski fotoğraflar, mektuplar, kuru çiçekler, anılar aklınıza düşebilir. Hala da Merkür Retrosu devam ederken, hoş bitmeye yakın bir enerjisindeyiz ama son artık demlerini yaşarken eski sevgilileriniz aklınıza gelebilir. Eski yaşanmışlıklar şöyle bir ah ah dedirtebilir. Ya da yengeç ve ay aileyi anlatır, anneyi anlatır. Ailenizle, sevdiklerinizle, annenizle, ebeveynlerinizle bir arada olup eskiyi yad etmek, belki onların gençlikleri ya da onların atalarına dair anılar, konular gene gündeminizde yer alabilir. Ya da elinize bir kitap geçer ve o kitabın arasından bir not, bir kağıdın düşmesi, bir resmin düşmesi ya da o kitabın arasına not edilmiş bir yazının karşınıza çıkması gibi temalarda kendini gösterecektir. Ay Yengeç burcundayken aşkta fedakarlık isteyen ve sevdiklerimiz için de her türlü fedakarlığı yapabilecek olduğumuz enerjileri çalıştırırız. Bir ömür aynı kişiyi sevmek demektir. Fakat gene de duygusal hayatımızda inişlerin çıkışlarında kendini gösterecek olduğu enerjiler çalışır. Aşk için amaçsız flörtten hoşlanmayan, İleride yuva kurabilecek olduğumuz birliktelik istediğimiz enerji çok yoğun çalışır ayın Yengeç burcundaki temasında. Fakat ilişkide de bir an mutlu ve neşeliyken bir sonraki an hüzünlü ve mutsuz olabileceğimiz o gelgitli Duygusal enerjileri de aktif edebilecek olduğumuzu unutmayalım. Korunma ihtiyacı içinde olacak olduğumuz için bunu yakınımızdakilere de yansıtan, özellikle partnerimize yansıtan bir enerjiyi aktif ediyor olacağız. Her zaman duygusal ilişkilerimizde de güvenlik aradığımız temalar çalışacaktır. Aileye, geleneklere bağlı olmak demektir ayın Yengeç Burcu'ndaki ilerlemesi. O yüzden bu süreçte aileye ve geleneklere daha bağlı olduğumuz, aşırı duyarlı olduğumuz ama belki de söylenen masum bir sözü bile yanlış anlayıp içimizde büyütüp hem kendimizi hem etrafımızdakileri de mutsuz edebilecek olduğumuz enerjileri de çalıştırabiliriz. Dikkatli olalım. Hassas yapımız nedeniyle küçük imalardan bile nem kapabiliriz. Konuları abartmayalım. Ve hafızanın da çok güçlü olması demektir ayın Yengeç Burcu'ndaki seyri. Hatırlamak istediğiniz, unutmak istemediğiniz işte bir yazı, bir konu varsa ayın Yengeç Burcu'nda o konuya dair çalışmalar da yapabilirsiniz. Ay Yengeç Burcu'na geçecek ve ayın Yengeç Burcu'na geçmesiyle beraber Güneş'le arasındaki olumlu görünüm devreye girecek. Bu da önemli iş görüşmelerimiz, hayatımızda otorite figürü olarak gördüğümüz kişilerle görüşebilecek olduğumuzu, talepler, başvurular yapmak istediklerimizle alakalı organize etmek, onları Merkür Retrosu bitimiyle hayata geçirmek adına yazmak, çizmek, şimdiden planlamak adına bu enerjileri çalıştırabilecek olduğumuzu gösteren bir tema. İlişkilere dair de eğer günün ilk yarısında o 11.47'den önce bozduğunuz alanlar varsa ay güneş arasında günün ikinci yarısında devreye girecek bu görünümle özür dilemek, ilişkileri düzeltmek, biraz daha orta noktayı bulmak, uyum ve dengeyi bulunmasını sağlayacak olan o enerjileri de çalıştırabilecek olduğumuzu gösteriyor. Hayatımızda önem verdiğimiz kişilerle bir araya gelmek ve onlardan akıl danışmak, taleplerde bulunmak ya da bizlere rehberlik etmelerini isteyecek olduğumuz enerjilere dair de destekleri de daha rahat bulabileceğimizi anlatıyor. Ve bugün gene Venüs'ün Neptün'le yapacak olduğu olumsuz görünüm devreye giriyor ki ilişkilerde yaşanabilecek hayal kırıklıklarına karşı dikkatli olmamız gerektiğini anlatan bir görünüm bu. Özellikle yanlış yargıların bizi götürebilecek olduğu, yanlış kararlar sonucunda sıkıntıya girebilecek olduğumuz ilişkilere vurgu yapıyor. Özellikle ilişkisi sağlam olmayanların bu görünümle beraber ilişkilerinin yıkılacak olduğunu, aldanmaların, saklanan sırların, gizlerin ortaya çıkacak olduğu temalarla beraber ilişkilerde bazı sonlanmalar ama bununla beraber yaşanabilecek hayal kırıklıklarının da söz konusu olacak olduğunu anlatıyor. İlişkisi sağlam olanların da eğer gizlediğiniz bir şeyler varsa ortaya çıkacaktır ama bunu düzeltmek sandığınız kadar kolay olmayacak, bunu da unutmayın. Belki sizi bir ayrılığa götürmeyecek ilişkinizin temeli sağlam olduğu için ama ödeyecek olduğunuz bedelin de ağır olacak olduğunu unutmayın lütfen.
Aldanma, aldatılma, skandallar, yalanlar, dolanlar, dolandırılma gibi hikayeleri oldukça sıkça görebiliriz. Kendinizi kandırmaktan uzak durun lütfen. Hissettiğiniz, gördüğünüz, emin olduğunuz bir konuda yok öyle değildir demeye devam ettiğiniz sürece daha çok kayıplar verebilecek olduğunuz enerjilerle çalışmaya devam edecektir. Çünkü bu görünüm aynı zamanda kendimizi de kandırmakla alakalı bir enerjinin çalışabileceğini anlatıyor. İlaç kullananlarınız lütfen dikkatli olun. Bir ilacı aldınız, unutursunuz, bir daha alıp zehirlenme durumları yaşamayın. Bugün alkol alacakların dikkatli olmasına özen göstermeniz gerektiğini unutmayın lütfen. Bilmediğiniz ilaçları, bilmediğiniz sıvıları, bilmediğiniz meyve sularını, suları, içkileri, bir şeyleri içmeyin. Dokunabilecek olduğunuz, zehirlenebilecek olduğunuzu anlatıyor. Depresyona girebiliriz. Karşı koyamadığımız o romantik duyguların bizde yaratacak olduğu hayal kırıklıkları, partneri belki de çok fazla gözümüzde büyütmüş olmanın bizde yaratacak olduğu ciddi kırılmaların söz konusu olacak olduğu süreçleri de anlatıyor. Her türlü ilişkide kendimizi kurban rolüne sokup bu kurban rolü eğilimini de çalıştırabilecek olduğumuz temalar çalışacaktır. Dikkatli olalım. Bir kurban rolüne düşmeyelim. Kendimizi suçlamayalım. Kendimizi potaya koymayalım. Bir kere gerçeklikle algımızı kesmemeye özen gösterelim lütfen. Gerçeklikle burada algımızın kesilecek olması, verecek olduğumuz ve atacak olduğumuz adımlarla alakalı yanılgılara düşecek olduğumuzu ve yanlış kararlar verebilecek olduğumuzu anlatıyor. Dedikodular da çalışabilir burada. Dikkatli olun. Her duyduğunuza, her size gelene, her okuduğunuza, her gördüğünüze inanmayın. Araştırın. Ne kadarı doğru, ne kadarı yalan. Altında gerçekten doğruluk payı var mı yok mu diye araştırarak, gözü kapalı hareket etmekten uzak durarak ilerlemeye özen gösterin lütfen. Sanatla alakalı aslında yaratıcılık enerjisi bu. Yaratıcılık gerektiren konularda, sanatla alakalı konularda farklı projeler ortaya çıkarmak, hayata geçirmek, yeni oluşumlar içerisinde olmak isteyenleriniz adına da çok rahat bu enerjiyi değerlendirebilirsiniz tabii ki. Dikkatli olmamız gereken alanlar, biraz daha yanılgıya düşmek, gerçeklikten uzaklaşmamak, ayağımız sağlam yere bassın. Toprak enerjisini çalıştırın bugün, olur mu? Yani toprakla oynayabilirsiniz, hobilerinizle ilgilenebilirsiniz, yemek yapabilirsiniz. Yemek yapmak da toprak enerjisidir. İşte ne bileyim ben, sanatla ilgilenmek de bir toprak enerjisidir. Ama şey değil, İşte telefonuma resim boyama indirdim, boyuyorum, sanatla ilgileniyorum, toprak enerjim. Hayır. Eline kağıt kalem alacaksın. Budur. Toprağa basabilirsiniz. Elinize toprak alıp çiçek ekebilirsiniz. Ağaç ekin mesela.
Evinizin bahçesine gidin, işte bir alana, böyle toprak, biraz topraklanın ki o realitede kalmanızı sağlayacak olan o enerji çalışsın. Çünkü buna ihtiyacımız var. Biraz beklentilerimizi çok yüksek tutmamamız gerektiğini, hiçbir şeyi gözümüzde büyütmememiz gerektiğini, yani bu partner olabilir, para olabilir, işimiz, kariyerimiz olabilir, kendimizle alakalı olabilir. O yüzden hani çok beklentileri yüksek tutmayalım. Ağzımızdan çıkana dikkat edelim. Merkür Retro, veremeyeceğin, tutamayacağın sözler verme. Vaatlerde bulunma. Bugün ilişkilerde vaat edilecek şeylere de dikkat edin. Seni bir ömür seviyorum. Yalan, inanma. <laughs> Kimse kimseyi bir ömür sevmiyor bu devirde. Öyle bir şey yok. <laughs> İkinci günü herkes herkesi unutuyor. Sakın inanmayın. Çünkü hele bugün bir de Venüs Neptün arasındaki bu olumlu görünüm direkt yalan. Direkt yalan yani. Öyle böyle değil. O yüzden çok fazla şeye düşmeyin açıkçası. Gerçeklikle bağınızı koparmayın. Gözünüzü seveyim. Yani hem maddi konularda hem manevi konularda kendinizle alakalı hayattan beklentileriniz var. Ne olur ayağınız toprağa iyi bassın, sağlam bassın. Bugün her vaat edilene evet demeyin. Biraz beklemede kalın. Şu enerji biraz uzaklaşsın. Eğer hala o vaat edilenler gerçekten size sunuluyorsa bir de kanıt isteyin ya. Gerçekten bunu yapabileceğine dair kanıt isteyin karşı taraftan. Hani o laf vardı ya, samanlık seyran oluyor. İki gönül bir olunca samanlık seyran oluyor. Onlar çok çok eskilerde kaldı. Artık öyle bir dünya yok arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yani ben biraz ilişkilere çok gerçekçi bakan bir taraftayım. Ama maalesef doğru. Bu pahalılıkta, bu hayat standartlarında öyle samanlığa gittim, orayı ev yaptım, seyrana, ah, kalmadı onlar. Onlar kalmadı. O yüzden diyorum ya, gerçeklikle bağınızı koparmayın. Ayağınız sağlam yere bassın. Beklentilerinizi, isteklerinizi makul bir seviyede tutun. Limiti aşmayın. Sınırınızı belirleyin. Hayallerle gerçeklikler arasındaki o ince çizgiyi geçmeyin, olur mu? Bugün geçen biraz yanılacak gibi görülüyor. Yanılmaktan öte yapacak bir şey yok. Ama ilişkilerde de sakladığınız sırlar mırlar varsa bunlar da takır takır ortaya dökülecek. Haberiniz olsun. Çünkü buradaki o sis perdesini tak diye kaldıracak olan bir enerji çalışıyor. Peki. Güzelliklerle olsun efendim. Eğer sınav verecekseniz dilerim sınavınız kolaylıkla verilecek ve kolay atlatacak olduğunuz tarzda olsun. Peki. Bugünlük de benden bu kadar. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu videoyu izleyin ve çevrenize izletin. Yorum, beğeni yapmadan geçmeyin.
Unutmayın. Beni sizsiz bırakmayın ve tabii ki sevdiklerinizi de kanala davet etmeyi ihmal etmeyin. Kocaman sevgiyle kucakladım. Venüsünüz çok güzel olsun. Hepinizin gönlünü, hayatını aydınlatsın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.